Edinilen bilgiye göre seyir halinde olan MG idaresindeki tır, gişelerde bulunan ve tonaj tartımı kantarında sıra bekleyen Mustafa Kemal Yanık yönetimindeki tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yolda aynı şekilde sıra bekleyen MA hakimiyetindeki yabancı plakalı tırla başka bir tır daha arka arkaya birbirine çarptı. Meydana gelen 4 tırın karıştığı zincirleme kazada MG şoför mahallinde sıkıştı. Kazanın olduğunu gören diğer sürücüler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma, polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yaklaşık 2 saatlik zorlu çalışması sonucunda yaralı sürücü MG sıkıştığı yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Çekin geri. Çekin çekiyorum üstüne abi. Bak beni dinle. Yavaş yavaş çekiyoruz. Siz çekin bak. Gel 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 gel. Harika, çok güzel. Çek.
İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı MG, ambulansla Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı.
Edirne gişelerinde kantar sırasında beklediğimiz yerde önde sıra vardı. En son gelen bendim. Ben geldim durdum, dörtlümü yaktım. Yaktıktan 5 dakika sonra ne olduğunu anlamadım. Bu arkadaş geldi direkt bana arkamdan vurdu. Ben öndeki araca vurdum. Öndeki araç da gitmiş onun önündeki araca vurmuş. Bana vurur vurmaz durdu adam. Ben de öndekine vurdum. Benim vurduğum adam da gitmiş o da önündekine vurmuş. Biz duruyorduk yani durduğumuz park halinde, emniyet şeridinde park halinde durduğumuz yerde geldi adam arkadan bize vurdu. Evet, önde zaten benim dorse ile kendi çekicisinin arasında sıkıştı arkadaş. Şu anda inşallah çıkartmaya çalışıyorlar. İnşallah sağ salim çıkar. İnşallah bunu da atlatırız inşallah.
Kazayla ilgili çalışma başlatıldı.